Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Tekrar haftalık olarak yorumlayacağım arkadaşlar falımı. Bu şekilde istek daha fazla olduğu için sizi dinleyeceğim ve haftalık olarak yorumlayacağım inşallah. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili akrepler. Bu dönemde sanki böyle birisiyle böyle bir güç çekişmesi, bir inatlaşma içine girebilirsiniz. Buna karşı böyle sakin kalmaya çalışın. Bu duruma karşı yani böyle haklı da olabilirsiniz gerçekten. Ama böyle güç çekişmesine girmeyin, inatlaşmayın. Hani çok samimi olduğunuz biri de değil bence bu. Çünkü aranızda bir mesafe var ama bir güç çekişmesi var. Ya da bir işte yaparsın yapamazsın, gidersin gidemezsin ya da işte ne bileyim olsun olmasın gibi bir güç çekişmesi var, mesafe var bu kişiyle aranızda. Sakin kalırsanız ve bu durumu böyle rahat atlatırsanız sonuçta hani böyle sizin istediğiniz gibi olacak ya da haklı çıkacaksınız. Merak etmeyin. Ya da işte daha böyle ciddi bir konuysa, hakkınız yenmişse ilahi adalet mutlaka gerçekleşecektir. O konuda rahat olun. Akreplerin böyle de bir özelliği vardır. Pek kalmaz akrepte. Haklı oldukları sürece tabii. Yani siz bu şey güç gösterisine ya da ağız dalaşına girmeyin derim. M ya da N harfi birinden haber alıyorsunuz. Altılı bir zamanda bir göz aydını alacaksınız aslında. Size söylenmeyen ya da sizden saklanan bir şey var. Bunlar önünüze serilecek. Ya şunu diyeceksiniz. Aa, bu gerçekten böyle miymiş? Aa, bu gerçekten benim için bunu mu düşünüyormuş? Ya da aa işte hani bu olumlu bir şey de olabilir. Bir şey bekliyorsunuzdur haber. Bir anda gerçekleşir. İşte bak işte demek ki bundan ötürü olmuyormuş. Hani ben de zannettim ki hani kasten yapılmıyor olabilir gibi bir durum var sanki önünüzde. Güzel haberleriniz var. İki kişi karşılıklı oturup bir konuşma yapacaksınız ama bu kişi keyif aldığınız biri. Ya çok sevdiğiniz bir arkadaşınız ya yakınız, aile bireylerinden biri de olabilir. Böyle oturup iki kişi böyle tatlı tatlı sohbetler ediyorsunuz sanki. Uzun zamandan beri görmediğiniz biri de olabilir. Yani biriyle aranızda mesafe vardır ya da soğukluk vardır. Bir barışma da olabilir bu. E, Böyle dar boğazda kaldığınız bir durum var. Yani bir türlü oradan çıkamıyorsunuz. Daha böyle işte genişlemek istiyorsunuz, bir türlü açılamıyorsunuz. Ya da ailenizle ilgili sorunlar var, bir türlü aşamıyorsunuz. Veya işte evinizle ilgili problemler var, taşınmak istiyorsunuz. Ya da işte kötü giden bir evliliğiniz var ya da böyle sustuğunuz, işte belki sabırla beklediğiniz, sabırla tahammül ettiğiniz bir ilişki de olabilir. Sanki böyle bir türlü o girdaptan çıkamıyorsunuz sevgili akrepler. Böyle bir durum var ama bu neyse ilahi bir şekilde size destek gelecek ve buradan güçlenerek çıkacaksınız ya da bu istediğiniz gibi sonuçlanacak bu konu neyse. Yapmak istediğinizde de yaptığınız bir şeyle ilgili destek alıyorsunuz. Birisi ya o yaptığınız neyse ya da istediğiniz neyse bir daha bu konuda tecrübe olan biri sizi yönlendirebilir. Bak hani şu şu yoldan gitmelisin, bunu yapmalısın, bu kişiyi dinlemeniz gerekiyor. Yani aklınıza yatan biri ise ki bu yani az çok hani tanıdığınız biri olabilir veya işte çok fazla tanımıyorsunuzdur ama bu konuyla ilgili onun bir tecrübesi vardır. İyidir o konuda. Onu dinleyin. Hani biraz güvensizlik yaşayabilirsiniz. Akrep bir hani hemen güvenmez ya da bir ilk önce bir kendi bir tanıması lazımdır. Yani sanki bu kişi sizi doğru yönlendirecek bir kişi olabilir. Siz de tanıdıkça anlayacaksınız zaten. Fare gibi birisi çıkmış ya. Bu fıt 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 ya sizi sözleriyle kemiriyor ya bir şey koparmaya çalışıyor. Hani fare öyledir ya böyle açır böyle alır gider böyle bir şeyi kapar hani gider ya böyle şeyini mi ne ederler yuvası yuva yani alıp kaçar gibi. Bir ufak bir şeyle de karşılaşabilirsiniz. Bu bir hırsızlık olabilir. Ne bileyim cüzdanınıza, çantanıza dikkat edin. Bir yerde de unutabilirsiniz. Yani birisi onu alabilir. Böyle bir durum var sanki. Ya da işte tanıdığınız biri ruhsal olarak sizi kemiriyor olabilir, aşağı çekiyor olabilir. Yani bu illa maddi bir şey de olmayabilir. Buna karşı dikkatli olun. Sanki böyle aşağı çekmeye çalışan birisi var. Şöyle bir şey. Eğer taşınmak istiyorsanız veya taşınmak için uğraşlarınız, çabalarınız varsa daha farklı bir yere taşınacak. Yer olarak net bir şey söyleyemiyorum ama yer dedim. Mesela atıyorum daha aşağı katlardaysanız daha üst kata taşınıyorsunuz. Ya da işte üstteyseniz biraz daha alt katta bir yer. Yani oturduğunuz yerin dışında farklı bir yer olacak. Yani evin içi olarak söylüyorum. İşte hiç balkonu olmayan bir yerde oturuyorsunuzdur. Bu sefer balkonlu bir eviniz olacak. Ya da balkonlu bir evdeydiniz, Oturacağınız evin bir balkonu olmayabilir. Sanki böyle çok böyle şey farklı bir yer olacak. Yani kiradasınızdır, balkonlu evdesinizdir, iyidir ama ev alırsınız. Ev almak daha önemlidir ya, size ait olan bir şeydir ama her şeyin bir eksi artısı olabilir ya. Alırsınız ama bu sefer bunun balkonu yoktur. Bu negatif bir şeydir ama bir ev sahibi olmuşsunuzdur ya. Böyle bir durum var sanki. Yani güzel bir şeye sahip olacaksınız. Güzel bir yere, güzel bir şeye. Ama hani şu vardı bu ya da işte ne bileyim üst katta değil de alt katta bir eve sahip olabilirsiniz. Ama sizin olacak yani bu. Hani bununla ilgili bir ara şey diyebilirsiniz yani. Hani ama işte ya istediğim gibi bir yer olmadı diyebilirsiniz ama negatif şeyi küçük, yani bunun pozitif tarafı daha yüksek. Böyle düşünün. Güzel bir şey var hayatınızda, değişiklik var. Bazılarınız belki uzun bir yere, uzun bir yola gitmek istiyorsunuz, şey anlamında tatil değil. İşte ben şuraya mı yerleşsem ya da ben işte gidip burada mı iş yapsam? Belki yurt dışı bile olabilir ya da işte bulunduğunuz bölgenin dışında bir il olabilir. Hani planlarınız var kafanızda zannediyorum. Bir düşünceniz var. İşte yurt dışındaysanız belki hani kendi ülkenize, memleketinize gelmek isteyebilirsiniz. Ya da ben, yurt dışı planlarınız vardır. Herkes bir şey ister ya, biri onu, biri bunu. Hani tam tersi şeyler de oluyor ya hayatta. Uzaktan her şey hoş göründüğü için böyle bir değişim istiyorsunuz aslında fikir olarak sanki ya da böyle bir değişim hiç düşünmüyorsanız bile aa evet diyeceksiniz ya ben şey yapmalıyım ya. Ya gitmeliyim, işte denemeliyim, bir görmeliyim, bir bunu bir şey yapmalıyım ya, bunu bir yaşamalıyım diyeceksiniz. Dediğim gibi bazılarınız belki yurt dışı bile olabilir, ani bir belki evlilik ya da işte orada bir eğitim bile olabilir. Akrep pek sevmez aslında böyle hani ben gideyim de hani yurt dışı bilmem ne falan öyle şeyleri de yoktur. Belki ani olacak, ne bileyim birini seversiniz, bekarsınızdır, hop yurt dışı. Ya da işte ne bileyim yurt dışında yaşıyorsunuz, belki Türkiye'ye gelebilirsiniz. Tam tersi bir şey ama bu biraz hani acaba var kafanızda. Acaba mutlu olabilir miyim? Acaba orada yapabilir miyim? Bir öyle bir taraf da var aslında. Tamamen böyle de değilsiniz bence. Hani bir diyorsunuz ki %50 ben bunu yok ya hallederim. Bir diyorsunuz ki acaba yaşar mıyım? Sorun olur mu? Alışabilir miyim? Diyeceksiniz. Yani kafanızda bence böyle bir düşünce var sanki.
Hiç böyle negatif bir şeye girmeyin. Kendi kalbinizden ne geçiyorsa onu yapın. Hislerinize güvenin bence. Ne hissediyorsunuz onu yapın. Çünkü hissettiğiniz şey doğru yönlendirecek sizi. Doğru yolda olacaksınız. Gözlemleyin. Aklınızı, mantığınızı kullanın ama bence kötü bir şey değil. Deneyimleyin yani. Bir de 375 mi bir rakam çıkmış. Bir numara da olabilir. 75 başındaki 3'e benzettim ama 5 hele tam çıkmış böyle. Böyle bir telefonla bir haber alabilirsiniz ya da ama bu bir telefon numarası ise bir haberse önemli bir şey bu. Yani herhangi bir konuşma değil bu. Bir haber olabilir ya da halletmeniz gereken bir konu olabilir. Belki resmi bir işiniz var, onunla ilgili olabilir. Hukuksal işleriniz de mi var ya da bir hukukla ilgili bir dava, beklediğiniz bir davanın sonucu ya da açmak istediğiniz bir dava olabilir. Tazminat, nafaka, miras, bunlardan bir şey var sanki. Kafanızda planlıyorsunuz, yani böyle bir durum var. Çözmek istediğiniz bir şey var. Çünkü sabretmişsiniz bazı konularda, artık diyorsunuz yeter yani. Ben bunu yeter artık, fazla uzun da halletmeliyim. Çünkü bu bana zarar veriyor diyorsunuz. Gerçekten kendinize zarar vermişsiniz. Muhatap olduğunuz kişi ya da muhataplarınız çok algılayamıyor ya. Yani şey böyle umursamıyor, geçiştiriyor ya da anlayışsız insanlar. Yani konu neyse yani çözümleyeceksiniz, onu söyleyebilirim. Ümitsiz olmayın. Gerçekten güzel gelişmeler var. Yani bir de artık böyle size şu oluştu mu bilmiyorum. Böyle bir şey oluşacak ya da bundan sonrasında inşallah daha öncesinde de olmuştur. Böyle tekrar bir güçlenme, tekrar bir ayağa kalkma, tekrar ben yaparım ya, ben sağlıklı olduğum sürece, ben işte herhangi bir negatif bir şey yaşamadığım sürece çok önemli. Ben başarırım falan diyeceksiniz. Tekrar eski motivasyonunuza kavuşacaksınız. Bir ara böyle gerçekten motivasyonunuz düşüktü. Yani belki 2 aydır, belki bir senedir bir iyi oldu, bir kötü oldu gibi bir durumunuz oldu bence. Şimdi sanki böyle daha böyle eski halinize dönüyorsunuz. Böyle tekrar bir yaparım, ederim. Boş değil ama bu. Hani kendi kendinizi motive etmek anlamında. Biraz düşmüş çünkü motivasyonunuz, güçleniyorsunuz ruhsal olarak da. Zaten siz böyle motivasyonunuzu yüksek tuttuğunuzda kendi kendinize, başkalarından alacağınız bir şey de değil bu.
Başaramayacağınız şey yoktur. Güçleniyorsunuz. Manevi anlamda da güçleniyorsunuz. Dualarınıza devam edin. Ediyorsanız belki bıraktınız ya da işte başka meşgalelerle uğraşmaktan, savaşmaktan maneviyatınıza ağırlık verin. İçinize dönün bence. Başaramayacağınız şey yok. Siz gerçekten hani bu genel bir fal, işte nerede olmuyor falan diye düşünmeyin. Bir kere zaten ümitsizliğe kapılmayın. Herkes için geçerli bu. Yani sağlıklıysanız, nefes alıyorsanız her şeyi başarabilirsiniz bence. Bir akrep de öyle. Küllerinizden yeniden doğacaksınız. Yeter ki motivasyonunuzu düşürmeyin. Ya inancınızla öyle o yolda ilerleyin bence. Ya Allah var, gam yok kesinlikle. En önemlisi o bence. İsteyin olsun sevgili akrepler. Hoşça kalın.